Merhaba sevgili yarışseverler. on altı Nisan Cuma Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. dokuz koşulu bir program var. Malumunuz pandemi sebebiyle saatler erken alındı. on dört otuzda ikinci altılı ganyan başlayacak gündüz yarışlarında, akşam yarışlarındaysa on yedi otuzda ikinci altılı ganyan başlayacak İstanbul'da. Ben her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yine siz değerli, kalbi güzel insanlara yapmaya çalışacağım. Çarşamba gününde Umutlu Yasinda Yağız Bey gelince belki de birçok dostumun, hem sizlerin hem WhatsApp grubundaki birçok dostumun işi kolaylaştı. Onlar doğru kurgularla altılı ganyanı kazanmayı başardılar ki özellikle YouTube'da altıda üç rakamını ilk ayak üst üste denk gelince belki de sizlerden de birçok mesaj gelmesine rağmen daha çok kişinin de faydalandığını düşünüyorum. Hep gönül istiyor ki tabii ki istediğimiz isimler doğru koşsun, yerinde kazansın ama bazen ne yazık ki olmuyor sevgili dostlar. Bugün de Bursa'da enteresan, cazip bir program var. İnşallah şansın yanımızda olduğu, verdiğim isimlerin kazandığı bir gün olur. Yani Yasin'da sprint izleriz. Umutlu temposunu koyar kazanır. Yağız Bey dinçlikle kalitesini kullanır. Bu gibi yorumların doğruluğunda bizler mutlu oluruz ki bugün Bursa'da da enteresan isimler karşıma çıktı ki onların yanlarına ufak tefek atlar serpiştirerek belki de şanslı olabilirsiniz değerli dostlar. Ben her zaman olduğu gibi bu videoyu izleyen adaletli, güzel kalpli insanlara elimden geldiğince yardımcı olacağım. Değerli yorumlarınızı, beğenilerinizi ve yeni izleyenlerin kanalıma abone olmasını unutmamasını rica ediyorum sevgili dostlar. İnşallah hepimiz için güzel bir gün olur. Haftada iki veya üç gün YouTube'da sizlerin karşısında olmayı düşünüyorum ve mümkün oldukça da bunu gerçekleştiriyorum ama diğer zamanlarda, diğer yarış günlerinde tüm takip isimleri, at yarışında doğru gidişatta kimlerin kazanabileceğini sadece yarış günleri V I P ailesinde öğrenebilirsiniz. Bu adrese bu dostlarımla birlikte gerçekleştirdiğim ses kaydına da sahip olmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz Yasinda, Umutlu, Yağız Bey'i ve niceleri sevgili dostlar. Bunlar gibi isimlere sahip olmak isterseniz yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olup yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyerek altılı ganyan kuponlarınızı oluşturup en azından yarışlar doğru koştuğunda keyif almayı görebilirsiniz değerli dostlar. İnşallah Bursa yarışlarında da şanslı bir günümüzde oluruz. dokuz koşulu bir program var. Cazip isimler ön plana çıktı. Dediğim gibi inandığınızı mutlaka yazın sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir yarış günü olacak. Dediğim gibi haftada iki veya üç gün tek yarış gününde karşınızda oluyorum.
Diğer yarışlar için özellikle sezonun ilkbahar yaz sezonunun cazip isimleri, çift taneli ganyanları için kimler daha iyi koşacak bunları öğrenmek için de yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Hep söylüyorum sevgili dostlar, bu işin bileni yok. Her gün altılı ganyanda tutturmuyoruz. Birbirimizi kandırmanın manası da yok ama ben hep en iyisini yapmak için sizlerin karşısında oluyorum. Hem burada hem grubumda e, bugüne kadar nasıl mücadele ettiysek bundan sonra da cazip isimleri yakalamak için mücadele edeceğiz. Yoksa bugün, e, yarın daha doğrusu A G F'de çıkacak isimleri e, sizlere paylaşabilirim ama bir anlamı yok benim için. Çünkü benim için değerli olan sizlerin görmediğini size göstermektir sevgili dostlar. Beğeni butonlarına basmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı, katkılarınızı da bekleyerek geçiyorum artık Bursa yarış yorumlarına. İnşallah şansın yanımızda olduğu bir program olur sevgili dostlar. Üçüncü koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. Geçen Adana'da da yedili plaseyi tek kalem bildik. Yani dört at ikinci oldu, üç at birinci oldu sevgili dostlar. yetmiş dokuz lira gibi bir ikramiye verdi. Yani bir liraya on misli yapıp altılı ganyandan neredeyse çok para alanlar oldu. Tabii onu çifte katlayanlar vardı. İşte hep istiyoruz, hep istiyoruz ama maalesef her gün olmuyor sevgili dostlar. İşte siz de o sizlerin kaçırdığı zamanı kaçırmamak için doğru yerde yarış günleri V I P ailesinde olabilirsiniz. Üçüncü koşu dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin kısa vade altı mücadelesini izleyeceğiz. Özel bir isim var aslına baktığınızda. Şehir şehir geçse de kalitesi malum olan, bu pistte de daha önce çok iyi yarışlar koşan, beşte iki yaptığı jokey Tolga Yıldız'la start alacak olan bir numaralı Nestor. Biliyorsunuz en son Adana'da start aldı. Geç kaldı yerini tutmakta. Ona rağmen mücadelesini gösterdi. İkinci kaldı. Bugün de bir numaralı Nestor bir kez daha bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Uygun da bir grupta start alıyor. Bakalım bir numaralı Nestor neler yapacak. En azından mücadelesini nasıl gösterecek değerli dostlar. Ve geldik dördüncü koşu. Altılı Ganyan inanılmaz yarışlarla başlayacak Bursa'da. Ee, enteresan isimler de gelebilir sevgili dostlar. Dikkat edin. Ee, Ben yine bana göre cazip olabilecek şanslı isimleri paylaşacağım. Özellikle ilk iki ayakta ama siz de kendi inandığınız isimlere yer verin mutlaka. Bursa Emniyet Müdürlüğü koşusu, kısa vade altı mücadele. Nasıl bir yarış olacak hep birlikte izleyip göreceğiz. Ben bu yarışta yarış yaşamına geç başlasa da Dilbağı taktıktan sonra önce kazanan, ardından üçüncü olan, bugün ilk kez çim pistte Halil Kaplan'la çıkacak olan Rhea Rhea'nın yavrusu yedi numaralı Bob Style. Bugün çok değişik bir yarış koşup ikinci altılı ganyanda bombayı patlatabilir. Dikkat edin sevgili dostlar. Mutlaka inandığınız isimlere yer verin. Çim pistte geçilmeyenler var. İlk kez çim pistte çıkanlar var. Bakalım nasıl bir yarış olacak bu koşu.
Ve geldik beşinci koşu, on dört handikap üç yaşlı İngilizlerin kalabalık mücadelesinde ise yine ön plana çıkan isimler var. Ağır kilolu olsalar da ben bugün ilk şansı sekiz numaralı hep birinciye vereceğim sevgili dostlar. Aranın ardından dört yarış görerek üstüne koya koya gelen, özellikle son yarışını jokeyinin kontrolünde hiç de acele etmeden kazanan sekiz numaralı hep birinci. Bugün Kadir Tokaçoğlu ile ilk kez start alacak ki bir Torok yavrusu, ben çim pisti daha iyi yapacağını düşünüyorum. Sonlarda etkili ataklarıyla gelecek olan sekiz numaralı hep birinci, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında bana göre en şanslı olacak isimdir sevgili dostlar. İnandığınız isimlere mutlaka yer verin. Şehir şehir gezmeyi de unutmayın sevgili dostlar. Geldik altıncı koşu, Selami Kavçin koşusu, kısa vade altı mücadelede. Yani yıl sonunu kötü iki tane yarışla kapatan, ardından acele etmeden gelen, kum yarışları gören, son yarışında sentetik pistte altın kaplıya geçilen, bugün bence çok uygun rakipler yanında abisi Balalayka gibi uzuna çıkınca değişeceğini düşündüğüm dokuz numaralı Keskin Şah. Mahsun Demirbaş çok formda. En son iki tane şartlı biri kazandı. Bakalım bugün de Keskin Şah'la mücadelesini, ruhunu ortaya koyup koşuyu kazanmayı başarabilecek mi? Balalayka'nın öz kardeşi dokuz numaralı Keskin Şah pozisyonunu iyi alıp ön grubu yakın takip edip etkili bir düzlük sprintiyle koşuyu kazanmaya yakındır değerli dostlar. Ve geldik yedinci koşu, Deher koşusu, bir şart mücadelede. İki tane yarışın favorisi çıkacak isim olmasına rağmen ben bugün farklı bir isme yöneldim. O da her ne kadar e, güçlü bir pedigriye sahip olsa da özellikle annesinin çok iyi başladığını düşünürsek e, o da Forest'da gidiyor sevgili dostlar. iki numaralı Likaki. Likaki bugün Tugay Alıcı ile start alıyor ki genelde bir şart performansı iyi olan bir jokey olan Tugay Alıcı bugün de iki tane yakın favori rakibine diş geçirerek bu yarışı kazanabilir. Günün yedinci koşusundan iki numaralı Likaki galip ayrılabilir değerli dostlar. Geldik sekizinci koşu, dört şart dört ve yukarı Arapların mücadelesinde. Yine enteresan bir yarış, daha çok kumu koşan isimler de çime dönmüş görüyoruz ama burada da beş ay ara sonra iki tane çim pistte İzmir'de yarış gören, ardından anlamadığım bir Urfa seyahati bulunan ki Urfa'ya gidip dönen atların da zaman zaman başarılarını biliyoruz. üç numaralı Altepe sevgili dostlar. Bugün bence Halil Kaplan'la e, ön tarafa yakın gidip yarışı çalabilir ki sürate çıkacak isimler var. Arkada pozisyon alacak rakipler var ki formda rakipleri olsa da ben bugün etkili gelecek olan üç numaralı Altepe'nin Halil Kaplan'la günün beşinci ayağında sekizinci koşuda şanslı olabileceğini düşünüyorum. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Hem cazip isim hem de sizlere heyecanlandıracak bir isim üç numaralı Altepe sevgili dostlar. Geldik son koşu kapanış mücadelesi, on dokuz şart yarışta dört yaşlı Arapların mücadelesinde. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz çarşamba günü e, Yağız Bey kazanmıştı on dokuz şart mücadeleyi. Bugün de dört ay ara sonrası kendi halinde bir yarış koşan, uzun mesafede sağlıkla da o yarışı tamamlayan. Bugün de jokeyine belki de çifte yaptırtmaya çalışacak olan sekiz numaralı Hüyük Kaplanı. Anne Tuğba Sultan bir elli beş mesrure. Orada da Artuklu var biliyorsunuz. Halenay var. Çok kuvvetli pedigriye sahip olan sekiz numaralı Hüyük Kaplanı bugün Bursa'da son koşuda kapanışı yapmaya yakın isimlerden bir tanesidir. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Geçtiğimiz gün altıda üç, inşallah bugün altıda dört olsun. altıda sıfırcılarda pusuya yatıp beklesin yorum yazmak için sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. İnşallah güzel bir gün olur. WhatsApp grubuna katılıp heyecanı benimle yaşamak isterseniz de sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden heyecana ortak olabilirsiniz sevgili dostlar. Hepinize hayırlı cumalar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Güzel kalpli insanlar, hoşça kalın.